Ve göz kapaklarınızı bastırmanızı istiyorum. Bastırmanızı istiyorum. Bastırın, yapıştığını düşünün. Şu an yapıştı, dondu ve kilitlendi. Açmaya çalışsanız da açamayacağım gözlerinizi. Açılmıyor değil mi şu an? Açılmıyor. Yapıştı, dondu ve kilitlendi. Gayet iyi. Harika. Gayet iyi. Gayet iyi. Harika. Ve daha derin, daha derin, daha derin. Gayet iyi. Ve sen gözünü açtığında, sana gözünü açtığında sadece beni duyuyor olacaksın. Buradaki etraftaki hiçbir sesi almayacak kulağın. Sadece beni duyuyor olacaksın. Ve gözünü açabilirsin. Gayet iyi. Harika.
İyi.
Gayet iyi değil mi?
Evet.
Harika. Ve şimdi ses duyuyor musun şu anda?
Sadece şey sesi geliyor.
Sadece o mu geliyor?
Bir de sizi.
Bir de benim sesim geliyor.
Başka yok.
Başka yok mu şu anda? Konuşabilir misiniz arkadaşlar? Bir selam verin arkadaşlar.
Evet, herkes birbirine selam.
Sadece benim sesim mi geliyor şu an?
Evet.
Sadece benim. Sadece gitti. Benim sesim geliyor.
Çok boğuk geliyor bu arada.
Çok boğuk geliyor. Tamam peki. Öyle kalsın.